Şu hayatta tanıdığım en yalnız insanlardan biri olan Metin Kaçan, yalnızlıkla ilgili konuşurken şöyle demişti bana. Yalnız insan kendini kullandırtmaya izin veren insandır. Nasıl yani, ne demek bu diye sordum. Yani çok da önemli değil dedi. Aradan yıllar geçti, Metin Kaçan gitti, ben ülkeden gittim. Akışın öğreticiliği devreye girdi. Telefon hiç çalmıyor, mesaj kutusu bomboş. Sonra bir gün telefon çalıyor, tuhaf bir gurur duygusu geliyor içine. Tamam işte diyorsun, sandığım kadar yalnız değilim yani. Beni de düşünen birileri var. Ama sonra anlıyorsun ki seni düşünen hiç kimse yok. Sadece ayıp olmasın diye yarım ağız sorulan bir hal hatırdan sonra küçük bir istek geliyor hemen. Yani aranan sensin ama aslında konunun seninle hiçbir alakası yok. O isteğe yok diyecek olsan o telefon hemen suratına kapanacak. Hissediyorsun bunu. Telefon çaldığı an duyduğun o gurur duygusundan nefret ediyorsun sadece. Kendini kandırdığın gerçeğiyle yüzleşiyorsun çünkü. Böyle bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. Tamam diyorsun ya, sen nasıl istersen öyle olsun. Çünkü artık çıkar için arandığını biliyorsun ve o isteklere nesne kılıyorsun kendini. Oruç Aruoba diyor ya, yaşam bize pek aldırmaz gibidir, yaşadığımız kadarı bile diye. Yani öyle bir noktaya geliyorsun ki sen de onu aldırmıyorsun işte.